Bu hikaye bizzat tanıdığım bir kişi tarafından yaşanmış ve bana anlatılmıştır. Hikayeyi bizzat onun ağzından dinledim ve onun ağzından sizlere aktarıyorum. Ben sizlere ne kadar yapmayın, etmeyin, bu işlerden uzak durun desem de olacağı varsa her şey olacağına varır. Şimdi nereden başlasam bilmiyorum. Allah'a şükür yaşadıklarımızı atlatalı yaklaşık 10 sene oldu. Hatırladığım kadarıyla anlatayım. Evliliğimin 9. yılı. Kızım o zamanlar 7 yaşında falan. Bu musibetin kızıma nasıl bulaştığını, sonra ne zorluklarla başımızdan def ettiğimi anlatayım. Ben İmam Hatip mezunuyum. İlk ve ortaokulumda hep yatılı okullarda geçti. Sabah okulda ders, akşam yurtta dini ders. Okul ve normal yaşantım bu şekilde geçiyordu. Yurtta okuyanlar bilir. Özellikle İmam Hatip yurtlarında kalanlar. Bir arkadaş grubumuz vardı. 4 kişiydik. Hepimiz Kur'an'ı hatmetmiştik. Allah'a şükürler olsun. Cin konusunda ve ruhani varlıklar konusunda her duayı biliyorduk. Neyi, nasıl çağıracağımızı, nasıl geri göndereceğimizi. Bu özgüvenle cin çağırma ayini yapardık. Resmen onlarla dalga geçerdik. Gençlik zamanları her konuda bize bilgi öğretilse de gençliğin vermiş olduğu deli dolulukla yurtta macera aradık. Bazen çağırdığımız cin gitmez, geceleri bizi uyandırırdı. Bilgimizin verdiği rahatlıkla korkmaz, tam tersi hepimiz uyanır, Yasin-i Şerif'in sayfalarını sırayla okur. Bizi uyandıranı yollar, tekrar yatardık. Şimdi yurtla ilgili olan bu anımı neden anlattığımı merak ediyorsan, cin konularında dini ve ilmi az çok bilgimin olduğunu ve korkumun olmadığının anlaşılması içindi. Asıl hikaye ise bana bulaşamayanın kızıma nasıl bulaştığını ve neler çektiğimizi tam anlamıyla anlaşılması için. Talebelik süremi doldurup büyüdüm ve serpildim. Şükürler olsun evlendim. En başta söylediğim gibi kızım dünyaya geldi. O zaman 7 yaşındaydı. Ben de birkaç arkadaşım da gömü merakı vardı. Bulsak da bulmasak da gömü aramaktan vazgeçmezdik. Türlü hadiseler, badireler atlattık. Bir keresinde Zonguldak'ın Gökçebey ilçesinde bir dağ var. Şimdi aklıma dağın adı gelmedi. O dağa gömü aramaya gittik. 4 kişiydik. Bir tanemiz gömüyü sahiplenen cinleri kovmak için getirdiğimiz hocaydı. Diğerleri hem çocukluk arkadaşım hem de yurtta beraber okuduğum arkadaşlarımdı. Dağın eteklerinde bir yerde beni nöbet için koydular. Eğer jandarma ya da başka bir kişi gelirse hemen onlara haber verecektim. Saat gece 1 suları.
Ben nöbet tutmaya başladım. Diğerleri kazacakları yere gitti. Bizim orada pürük derler. Pürüklerin içine sindim. İyice gizlendim. Gecenin karanlığında nöbete koyuldum. Aradan bir saat gibi bir süre geçti. Gecenin de verdiği ağırlıkla hafiften uykum gelmeye başladı. Hani bu arabalarda sallabaş köpekler olur ya, kafam onlar gibi önüme düşer oldu. Ben uykuya yenik düşmemek için yüzümü tokatlıyorum. Neyse, uykum az da olsa açıldı ve pürüklerin içinde nöbete devam ettim. Olduğum yerde pürüklerin içinde taşa oturmuş beklerken çok ince, nohut tanesi kadar bir taş ya da bir cisim sırtıma atıldı. Arkama döndüğümde zifiri karanlık ve çalılıktı. Besmele çekip içimden okumaya başladım. Ben tam Fatiha'yı okumaya başlayacakken arkadan okuma diye sanki bir boğa böğürdü. Ama yüksek sesle değil, benim duyabileceğim yükseklikte bir sesle. Ben bu sesi duyunca duaları birbiri peşine sıraladım. Ben okudukça ses azaldı. Tam ses kesildi derken çalıların arasından onlarca köpeğin havlama sesi gelmeye başladı. Estağfirullah. Sanki dizlerimin bağı çözülmüş, hareket edemiyorum. O kadar saat oturmaktan dizlerim mi uyuştu, yoksa korkudan mı dizlerimin bağı çözüldü, anlamadım. Köpekler sanki kuduz köpek gibi delirmişçesine havlıyordu. Yasin-i Şerif'i okuyarak arkama döndüğümde hiçbir şeyin olmadığını gördüm. Fakat havlamalar devam ediyordu. Olan biten her şeyin farkındaydım. Gömüyü koruyanlar beni uyarıyordu. Almış olduğum dersler ve bilgim sayesinde direniyordum. Ben okumayı hiç bırakmıyordum. Bu durumlar için belli dualar ve kelimeler var onları bağlayan. Elime toprak alıp avucumun içinde ufaladım ve bildiklerimi okuyup toprağa üfledim. Kendimi korumak için her şeyi yapmaya hazırdım. Ben burada sadece insanlara karşı değil, onlara karşı da nöbet tutuyordum. Köpek havlamaları kesildi. Saat neredeyse sabah ezanı saatine geliyordu. İçimden kendime telkinde bulunuyordum. Dayan, sabah ezanıyla onlar bağlanacak, sabret diyordum. Beklemeye devam ederken bu kez tepemdeki ağaca bir baykuş kondu, ötmeye başladı. O kadar yüksek sesle ötüyordu ki tüm dikkatimi dağıtıyordu. Ötmeyi bırakıp uçup tam karşıma kondu. Öylece bana bakıyordu. Anladım ki bu da başka bir uyarıydı. Karşımdaki baykuş birden yılana dönüştü. Bu kez korkum daha da arttı ama sakin olmaya çalıştım. Elimde okuyup hazırladığım toprağı yılanın üzerine serptim. Yılan resmen çığlık atarak toprağa kaynayıp gitti. Ben okumaya devam ederken sabah ezanının sesiyle rahat bir nefes aldım.
Bizimkiler de sabah ezanıyla kazıyı bırakıp yanıma geldiler. Hoca yüzüme bakar bakmaz, "Murat, bu gece senin için hiç kolay geçmemiş, yüzünden anlaşılıyor" dedi. Ben bir şey anlatmadan halimden durumumu anlamıştı. "Evet hocam, hiç kolay geçmedi. Uzun süre gelmem artık. Biraz ara vereceğim kazı işlerine" dedim. Bir şey de bulamıyorduk zaten. Bu işlere ara verince ailemle daha çok vakit geçirir oldum. Sorunsuz, tek düze bir hayatım olmuştu. Gömü ararkenki hocamız aynı zamanda benim kapı komşumdu. Ailecek birbirimize gelir giderdik. Kızım çoğunlukla hocanın kapısında oynardı. Hoca hem komşum hem de aile dostumdu. Kızımı kendi kızı gibi severdi. Hocaya gün aşırı hasta gelirdi. Nerede dertli varsa derman olmaya çalışırdı. Bu işi Allah rızası için yapardı. Allah biliyor, en ufak kötü bir şey duymadım hakkında. Ağzından da kötü bir laf duymadım. Allah yolunda bir insandı. Hocaya bir hasta gelmiş. Kimdir, necidir bilmem. Hoca bu hastanın içindeki şerliği çıkarmak için tüm ilmini kullanırken kızım da herkesten habersiz hocanın evine girmiş. Hoca bu hastanın içindeki şerliği çıkartmış. Çıkartmış çıkartmasına ama ne olduysa kızım oradayken bayılmış. Hoca bize haber verdi. Olanları anlattı. Hemen kızımı hastaneye götürdük. Şükürler olsun bir şey yoktu. Ani bir şokla bayılmış ama ne olduğunu kızım da hatırlamıyor. Bu olaydan birkaç gün sonra ben evin ön balkonunda sigara içiyordum. Akşam saat 10-11 sıraları. Hanım da sabahları erken kalkıp bahçe işlerini yaptığı için yorulmuş, erken yatmış. Kızım da salonda oturuyordu. Ben sigaranın ateşine bakarak düşüncelere daldığım sırada salondan bir çığlık sesi yükseldi. Daha sonra elektrikler kesildi. Kızım korkudan ağlıyordu. Bağırmaya devam ediyordu. Böyle durumlar için duvarda asılı duran feneri el yordamıyla buldum. Kızımı kucağıma alıp bir yandan da sigortayı kontrol ettim. Sigorta atmıştı. Kızım ağlarken salondaki elektrikli bir şeyin onu çarptığını ve canının yandığı için ağladığını düşündüm. Fakat düşündüğümden farklı bir olayla karşı karşıyaydım. Kızımın ağlayıp bağırmasına benim hanım da uyandı, salona geldi. Kızımı sakinleştirmek kolay olmadı. Yavrum ağlaya ağlaya uyuyakaldı. O gece hanımla aramıza alarak uyuduk. Sabah olduğunda hanım kahvaltıyı hazırladı. Ben de dünyalar güzeli kızımı uyandırdım. Hala durgundu. Söyle güzel kızım, dün gece neden ağladın? Elektrik mi çarptı? Ne oldu sana dedim.
Baba, evde bir şey vardı. Sakallı, simsiyah bir şey. Salona geldi. Gözleri ateş gibi yanıyordu. Tavanda önce gölge gibi duruyordu. Sonra yanıma geldi. O anda bağırdım dedi. Kızım anlattıkça korktuğum şeyin başıma geldiğini anladım. Fakat kızımı da korkutmamak için korkma güzelim, sen izlediğin filmlerden etkilenmişsin diyerek teselli ettim. Aynı olayın tekrarlanmaması için evde sıkça Kur'an-ı Kerim okuyordum. Bu işlerde bilgim vardı ama tam ilim sahibi değildim. Bir iki gün sonra akşam işten geldikten sonra hanımım ve kızımla televizyona bakıyorduk. Bizim salondan kızımın yatak odası gözüküyor. Odanın kapısı açık. Biz televizyona bakarken dalmışız. Birden kızımın hıçkıra hıçkıra sessiz sessiz ağladığını duydum. Kızıma dönüp baktığımda ona baktığımı fark etti. Baba orada diyerek kendi odasını gösterdi. Dönüp odasına baktığımda karanlıktan başka bir şey yoktu. Bana gözükmüyordu ama kızıma gözüküyordu bu şeytani varlık. Küçücük sabiden ne ister ki? Dualar okuyarak odanın ışığını yaktım. Kızımın ağlaması daha da şiddetlendi. Ben Kur'an-ı Kerim'i açıp okumaya başladım. Ben okudukça kızım rahatladı ama buna kalıcı bir çözüm bulmam lazımdı. Benim bir korkum yoktu ama gözlerimin önünde benim dünyalar güzeli kızımın korkudan ölmesine seyirci kalamazdım. Hemen hocanın evine gittim. Olanı biteni anlattım. Hoca sabah olduğunda kızımla birlikte gelmemi söyledi. Sonraki gün kızımla birlikte gittiğimde hoca bir takım şeyler yaptı. Bunların ne olduğunu ben de tam anlamadım. Daha sonra kızıma musallat olan cinle bir şekilde bağlantı kurdu ve adını bir kağıda yazdı. Bir elinde ateş, diğer elinde kağıt vardı. Bana bu kağıdı yaktığımda kızım biraz da olsa rahatlayacak ama bünyesi çok zayıf. Senin üzerine büyük iş düşüyor. Ben bu kağıdı yakarak ona musallat olanı yakacağım. Sen de kızın tam anlamıyla kurtulana kadar sana vereceğim duaları her akşam okuyacaksın. Kızının tam olarak düzeldiğini düşündüğünde buna son ver dedi. Elindeki kağıdı yakarak önündeki suyun içine bıraktı. Sonraki konuşmalarımızda bana hoca kızıma bu varlığın nasıl geçtiğini anlattı. Hastanın içindeki şerliği çıkarttığı sırada kızım odaya girmiş. Kızımla hasta göz göze gelmiş. Nasıl olduysa varlık hastadan kızıma geçmiş. Bayılmasının nedeni buymuş. O gün hoca da anlamamış. Şükürler olsun. Her şey düzeldi. Kızım da büyüdü. Hocayla hala görüşüyorum ama evimizi değiştirdim.
Kızıma eskiyi hatırlatacak yerlerden uzak tutmak için. Siz siz olun, ben korkmam demeyin. Onlar sizin zayıf tarafınızı arar. Allah kimseye bunu yaşatmasın. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook sayfam üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.